Şimdi şurada bir emlakçı var. Seda baktı fiyatları. Kron. Kuruş değil yani. KR yazıyor da. 7 milyon 7 milyon 695 kron. Ne kadar Seda? 1 milyon 1 milyon 100 bin dolar.
97.
1 milyon dolar civarında. Yani daha da düşük de var. 5 milyona da var. Ya 700-800 bin, 1 milyon dolara. Valla İstanbul'da Teşvikiye'de, Nişantaşı'nda 1 milyon dolara ev var mı acaba? Bağdat Caddesi'nde daireler ne kadar? Bunlar bayağı da geniştir. Bir metrekaresine bakabilir misin? Ama bak, böyle bak yollar. Çiçek, böcek. Böyle apartmanlar yani. Bunlar yani. Anladın mı? Şöyle yani. Böyle yani.